Merhaba, ben Doktor Ahmet Müdüroğlu. Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün osteoporoz hakkında bilgi vermek için karşınızdayım. Osteoporoz halk arasında kemik erimesi olarak bilinmekle beraber kemik yoğunluğunda ve kalitesinde azalmayla beraber özellikle yaşlı hastalarda kırık riskinin arttığı bir hastalıktır. Dünya genelinde her 3 kadından biri ve her 5 erkekten biri kemik erimesine bağlı kırık açısından risk taşımaktadır. Osteoporoz sinsi ve sessiz seyreden bir hastalık olmakla beraber özellikle birçok hasta kendisinde kırık geliştikten sonra osteoporoz hastası olduğunu öğrenmektedir. Ve tabii ki atlanabilmekte bu hastalık. Çünkü birçok hasta basit düşük enerjili bir travmayla bir kırık geliştikten sonra osteoporoz hastası olduğunu düşünmediğinden acil servislere başvurularda da gecikmeler yaşanmaktadır. Oysa ki düzenli taramalar ve basit önlemlerle bu hastalığı önlemek gayet mümkündür. 60 yaş civarında kemik dansitometrisi ile düzenli bir tarama, özellikle önlem konusunda düzenli ve dengeli beslenme, protein ağırlıklı, süt ve süt ürünleri gibi kalsiyum desteğinden takviye kullanma, D vitamini gibi çok önemli bir takviyeden kendini mahrum bırakmama ve güneş ışığı gibi güneş ışığına maruziyeti artırarak önlemlerimizi alabiliriz. Ayrıca sigara ve alkolden uzak durmak da osteoporoz açısından koruyucu bir faktör olarak görülür. Bir ortopedi hekimi olarak osteoporoza bağlı kırıkları tedavi etmektense hastalığı önlemenin daha önemli olduğunu vurgulamak isterim. Dünya Osteoporoz Günü'nde herkese iletmek istediğim mesaj, kemiklerimiz hayatlarımızın taşıma kolonlarıdır. Onların erimesine müsaade etmeyelim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.